Sonsuza kadar düzensiz bir şekilde devam eder. Ne demek? Herhangi bir formülle kesinlikle tahmin edilemez. Ve aralarındaki sayılar sabit değildir. Bakın daha milattan önce Euler ve Euclid tarafından bunlar bulunmuş ve artık bu sabitlenmiş. Selam olsun onlara. Ya tartışmaya açık bir konu değildir. Bakın en küçük çift olan asal sayı ikidir ve başka da yoktur. Bakın neden başka da yoktur? Bunu nasıl ispatlayabiliriz? Örneğin diyelim ki şöyle bir sayımız var. Çok ve çok ileride bir tane başka çift sayı olduğunu düşünelim. Asal sayı. Bakın asal sayının özelliği neydi? bir. bire bölünecek ve bir de ne yapacak? Kendisine bölünecek. Ama çift sayı olduğu için aynı zamanda ikiye bölünüyor değil mi? Yani ikiye bölündüğü için nedir? Bir asal sayı özelliğini kaybediyor. Ondan dolayı kesinlikle nedir? Başka bir çift asal sayı yoktur. Yani şunu ikiye şey diyebiliriz yani. Matematiğin V I P'si diyebiliriz. Hem asal hem çift. Bir sonraki şeyimiz ne? Yani iki basamaklı pozitif bir tam sayı iki, üç, beş ve yedi sayılarından herhangi birinde tam bölünmüyorsa bu sayı asaldır. Evet, çok güzel. Örnek mesela ne verebilirim? Mesela yetmiş bir sayısını verelim. ikiye bölünüyor mu? Hayır. ikiye bölünmüyor değil mi? üçe bölünmüyor. dört, beşe bölünmüyor. yediye de bölünmüyor. O zaman bu sayı nedir? Bu bir asal sayıdır o zaman. Bu şekilde asal sayı olup olmadığını bilebiliriz. Peki hani diyoruz ya ikiden başka çift sayı var mıdır diye. Eğer bu sayı ikiye bölmüş olsaydı ne olacaktı? O zaman asal sayı olma özelliğini kaybedecekti.